Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, kapışma serimiz devam ediyor. Round 3. Ne var Round 3'te? Altın kitabımızdan bir tane dizi, çözüm 3D kitabından bir tane limit sorusu var arkadaşlar. Her soru seviyesinden soru çözüyorum. Bakın ama bu serinin asıl özelliği nedir dedim. Çok zor sorular çözmüyorum, çok zor kolay sorular çözmüyorum. Serinin özelliği benim sınavda beklediğim tarzda soruları seçiyorum. Yoksa kitabımızın içerisinde yeni nesiller, eski nesiller her şey var. Ama ben beklediğim tarzda soruları seçip çözüyorum. O yüzden mutlaka dinle. Ya hocam bu soru standart, hocam bu çok yeni nesil, bu çok uzun falan deme. Her sorudan bir şey öğrenmeye çalış. Oldu mu? Anlaştık mı? Mutlaka takip et. Şimdi bundan sonra ne istiyorsanız videoya da yorumlara yazın arkadaşlar. Gelsin devamları. Her gün 8'de, her gün 8'de geliyor. Hadi şimdi altın kitabımızın bir dizi sorusuyla bir başlayalım. Ne diyormuş bakalım. Gel bakayım. AN aritmetik dizisinin ardışık 13 terimi uzunluğundaki çubuklar birbirine dik olacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir diyor. Ne diyor? 13 tane terimi uzunluğundaki çubuk. Bak şimdi nasıl yerleştirmiş. Kırmızıyı aldım. A1, A3, A5, A13. Yani tek indisli olanlar yatay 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 koyulmuş. Gördün mü? Maviyi aldım. A2, A4, işte A6. Çift indisli olanlar da dikey dikey konulmuş. Nasıl birbirine dik olacak şekilde. Şimdi sonra ne yapmış? Bak Y demiş bir yere, gördün mü? Şuraya Y demiş. Ne orası? Nelerin toplamları bak. Şuradaki A1, A3, A5 hepsini aşağıda düşündüğün zaman yani tek indislilerin toplamları neymiş arkadaşlar? Y neye eşit o zaman? Yazalım hadi. Tek indisliler dedik değil mi? O zaman ne yaptı? A1. Tamam bak A1. Ne var sonra? A3. Ne var? A5. Nereye kadar? A13'e kadar. A1 artı A3 artı A5 artı. Mantığını görenler yazmak zorunda değil. Ben şimdi anlayın diye, işlemi sonraki yapacağım işlemi anlayın diye hepsini yazdım. A11, A13. Bu tamam. Şimdi X'e bakalım. Aldım şu kırmızı çizgimi. X denilen şuradaki dikey uzunluk gördün mü? Dikey uzunluklarda neler var? Çift indisler var. Neyden başlıyor? A2'den. X denilen o zaman A2'den başladı. A2 artı A4 artı A6 artı A8 artı A10 nereye kadar gitmiş? A12'ye kadar gitmiş. Artı A12. Tamam. Şimdi Y'den X'i ne yapmış? Çıkarmış. Y'den X'i çıkarınca bu taraf 22 yapıyor. Tamam mı? 22 olduğunu söylemiş çünkü. Dikkat et şimdi. Bak. Şuradan A3 şunlar komple hepsi neye dönüştü sonuçta? Eksiye dönüştü çıkarınca. Bak A3 Eksi A2. Şu A1 kalsın. A3'ten A2'yi çıkardığım zaman ne yapıyordu arkadaşlar? Bak A3 dediğimiz neydi? A2 artı R'ydi. Mantığını anla diye yazıyorum. O zaman bunları çıkardığında bir tane R kalacak. Şurada bir A1 kaldı. Bunu yazdım. Bak bununla bunun farkı R. A5 eksi A4 R. A7 eksi A6 R. A9 A8 R. A11 A10 R. Hop bu da R. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane R yaptı. İşte bu bilgi soruyu bana ne yaptıracak? Çözdürecek. Hemen bilgiyi kutu içerisine aldım. Bu da ne bilgisidir aslında bak? A7 bilgisidir. Yani A7'nin 22 olduğunu bulduk. Şimdi ne sorduğuna bakalım. Diyor ki 13 çubuğun uzunluğunun, yani bize S13'ü istiyor. İlk 13 terimin toplamı. Yani A1'den A13'e kadar. Şimdi hemen Sn formülünü hatırlatayım size. Aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamı neydi? Terim sayısı çarpı ortanca terim. Yani mat 1'de yaptığımız o terim sayısı çarpı ortanca terim su formülünün birebir aynısı. Tamam mı? Ezber yapmana gerek yok. O zaman ilk 13 terimin toplamı 13 çarpı A1 artı A13 bölü 2. Bitti işim. Bak şimdi. A1 ile A13'ün toplamının 2A1, 2A7 olduğunu görenler nereden geliyor? İndislerinin toplamları ne yapıyor? 14. Yarısını aldım 7. 2A7'ye eşittir görenler soruyu bitirdiler. Götürdü. Yani sorumuzun cevabı 13 tane A7'ye eşitmiş. A7'nin ne olduğunu biliyorduk. 22 bulduk biraz önce biz onu. Çarptığımızda 286 oldu. Hocam ya ben o özelliği göremedim. O özelliği göremeyenler ne yapacak? Onlar için de yapalım. 13 çarpı A1. Şuradaki A13'ü A1'e dönüştür. Tıkandığında dizilerde her şeyi A1'e dönüştür dedim size, değil mi? Anlatırken. Bunu bilenler kolaylıkla yapar. Şimdi burası ne yaptı bak? 2A1 artı 12R yaptı. İki parantezini alıp böldüğümüzde 13 çarpı 2 parantezini alıp böldüğünde burası A1 yapacak. 2 parantezini aldığında burası da 6R yapacak. Bak yine aynısı geldi, gördün mü? Güzel soru. Taş gibi soru. Mangallık, mangallık yanıyor sorular. Hop geçtim şimdi güzel bir limit sorusuna. Nerede? Çözüm 3'te. Şimdi arkadaşlar bakın kitaplarımızda çok daha orijinalleri, çok daha babaları var biliyorsunuz. Ama sınavlık soru. Sınavlık soru. Taş gibi. Şimdi sana fx fonksiyonun grafiğini vermiş. Tamam.
Şimdi gx fonksiyonunu f'e bağlı olarak tanımlamış. Gx0 eşittir f 4 bölü x0 böyle vermiş. Senden ne istiyor? Gx fonksiyonunun iki noktasındaki sağ limitini istiyor. Şimdi bak. Çok kolay. Sadece böyle x0 falan görünce afallıyorsun. Afallayacak bir şey yok ya. X0 yerlerine 2 sağ yaz demiş. Şimdi aslında yapılan şey şu gx fonksiyonunun soldakinin 2, x0 2'ye sağdan yaklaşırken limitini alıyorum. Buradaki toplamını da alıyorum. Yani bunun başına da ne yazıyorum aslında? Limit yazıyorum. X0 2'ye sağdan yaklaşırken. Ne demek o zaman bu? Buradakilerde iki sağı yerine yerleştir demek. Hadi yerleştirelim. Burada f vardı. 4. Aşağıda x0 var. X0'ın yerine 2 sağı yerleştirdim. Artı buraya 2 sağı yerleştirdim. F 2 sağ limit demek bu. Bölü f 2 sağ eksi 2. Şimdi buranın ne demek olduğunun, buranın Türkçesini anlayacağız şimdi. Şimdi bir kere 4 bölü 2 sağ. Şimdi 2 sağ ne demek bir bakalım. 2 burada. 2'nin sağında bir sayı düşünüyorum. 2,1. Mantığını bilenler çat diye yapar ama bilmeyenler için anlatıyorum. Şimdi yani biz normalde 4'ü 2'ye böldüğümüz zaman 2 yapıyor değil mi? Ama 4'ü 2'den bir tık büyük bir sayıya böldüğünüzde 2 yapmaz. 1,9. Yani 2'ye çok yakın bir şey yapar. Peki 2'nin neresindedir o yakın olan? 1,9 solundadır. Yani buranın Türkçesi 2 soldur. 4 bölü 2 sağ, 2 sol yapar. Bunu çevirdik. Artı şu f2 sağın değerini birazdan hesaplayacağım. Bir dursun. Bölü bak şimdi 2 sağ demek 2,1'di. İkisini atarsam 0,1 gibi bir şey yapıyor değil mi? Bak bu sefer 0'ın neresi yapıyor? Sağı yapıyor. Tamam mı? Ne oldu? 0,1 0'ın sağındadır. Yani f 0 sağ oldu. Tamam mı? Şimdi pratik yapmak isteyenler kafadan ne yapacak? 4 bölü 2 2. Ama 2'den büyük bir şeye böldüğüm için sonucum 2'den küçüktür. 2'den küçük de buradadır. Hemen böyle düşünüp yapacak. Evet, 2'den 2'yi çıkardım 0. 0 ne oldu? Sağ oldu. Tamam, toplama çıkarmalarda direkt başındaki işarete bakarak karar verebiliyorduk. O zaman bunları bulalım hadi.
F2 sol. Şimdi iki duvarımı çiziyorum. İki duvarımı çizdim. İki duvarıma nereden çarp diyor? Soldan çarp diyor. İki duvarıma soldan çarptım. İki duvarıma soldan çarpınca ne yaptı? 1 artı. Bu ne diyor? İki duvarına sağdan çarp kardeşim diyor. İki duvarına elimi grafiğin üstüne koydum. Güm çarptım, kafayı vurdum. 3'te çarptım. Bu da tamam. Şimdi bu da sıfıra sağdan yaklaş diyor. Sıfır duvarını çizdim. Grafiğin üstüne elimi koydum. Güm sağdan çarptım 1. Evet 3 bölü 1 3. 1 ile topladım. Sorumun cevabı 4 olmuş oldu. Evet bitirdik. Bir dizi bir limit. Bir dizi bir limit. Bundan sonra ne gelsin? Yaz yorumlara gelsin. Başka ne istiyorsun? Yaz yorumlara, dikkate alalım ve bitirelim. Şurada bir hayalim var, görüyor musun? O hayalin peşinden koşmaya devam et. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.